Birlikte kazanırız, birlikte kaybederiz. Dubai'de otelden havalimanına ücretsiz VIP transferini şu şekilde aldım. 2020'de Çukurova Diş Hekimliği'ni birincilikle kazandım ve tıp puanı çekmiştim. Sen avukat mısın? Ben sana nasıl vekalet vereyim? <laughs> Ben de keşke olsaydım dedim. O da keşke olsaydın dedi. Hiç kimse mükemmel değil. Tekrar deneriz, öğreniriz, gelişiriz, büyürüz.
Bu Çukurova rüzgarı durmaz önüme se. Harbiden İstanbul nefes arası ne?
Bir iş yerinde bir personele ne yaparsa yapsın aynı maaşı verirsek eninde sonunda DNA'mızda bu var. En az eforu harcamaya başlayacak. Bu yüzden biz bir prim vermeliyiz. Burada diğer önemli konu tavanın çok düşük olmaması. Yani iki katı efor harcayıp %10 daha fazla geliri olduğunda bu personel yine en düşük direnç prensibi olan en az enerji harcama yolunu seçecek. Yine verimli çalışmayacak. O yüzden her şeye olabildiği kadar primlendirmemiz lazım. Biz istasyonumuzda madeni yağdan, benzin ve dizel, kahveden club kart satışlarına, form doldurmadan aklıma gelen her ürüne kadar personele performansına prim veriyoruz. Ödüllerimizin de olması personelimize her zaman iş yerine mutlu gelmesini, mutlu çalışmasını ve buradan mutlu ayrılmasını, emeğinin gerçekten de bir karşılığı olduğunu ve çalışırsa daha iyi şartlarda yaşayacağını, daha güzel hatıralar biriktireceğini farkında olmasını istiyoruz. Psikolojide primin peşin verilmesi performansı çok ciddi arttırdığına dair çalışmalar okuduğumu hatırlıyorum. O yüzden ben primli aynı vardiya bittiği anda veriyorum. Prim önemli ama bir ay beklemek doğru değil. Çünkü insan psikolojisi, burada insan psikolojisini ve insan mekanizmasını ve bilimini iyi bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden primi kesinlikle peşin veriyoruz. Bu sayede personeli işimize ortak yapıyoruz. Çünkü en temel prensiplerden biri de budur. Birlikte kazanırız, birlikte kaybederiz. Dubai'de otelden havalimanına ücretsiz VIP transferini şu şekilde aldım. Şimdi hizmet sektöründe geri dönüş çok önemli. Bir müdür müşterinin aldığı hizmetten sonra ne düşündüğünü birebir bilmek ister. Eşimle dünyanın birçok ülkesinde, birçok şehrinde, otellerde kaldık. Çok net hatırladığım bir konu bu cümleyi çok güzel anlatacak. Vietnam'da Hoi An şehrinde bir otelin müdürü bana şunu demişti. Müşterilerimize soruyoruz, nasıl her şey diyoruz. Good diyorlar diyor. Yani iyi. Ya bu o kadar kötü bir cevap ki bana hiçbir şey kazandırmıyor. Ben kendisine o gün o sabah kahvaltıda yapılan 3 hatayı söyledim. Kahvaltılıkların üstüne bir cam kapak koymanız lazım. Çünkü sinekler geliyor. 2, kahvaltı alanı çok kalabalık. Burayı acil genişletmeniz lazım. 3, bazı ürünlerin yanına soğutucu bir buz olabilir. Başka bir cihazın içine koymanız olabilir. Çünkü eriyor.
Bu cevabımın üstüne otel müdürü otelden havalimanına bana bir araç tahsis etmişti. Şimdi orası Vietnam. Bunu Dubai'ye uyarlayalım. Dubai'de resepsiyona indim. Müdür bir bakabilir mi dedim. Bu arada resepsiyonda görevliden de bir A4 ve bir tükenmez kalem istedim. Müdür geldi. Son 48 saat içinde 4 büyük hata yaptınız dedim. Kalemle kağıda yazarak bu güçlü bir strateji benim için. Bütün hataları anlattım. Ben 2 gün önce kalacağımız otelde aradım. Resepsiyondaki kişiye oteldeki rezervasyonu konfirme ettirdim. Bize alacakları aracın modeliyle birlikte alacakları saati de teyit ettirdim. 48 saat sonra Dubai'ye indik. Şimdi inmişken tekrar arıyorum oteli. Resepsiyondaki kişi açıyor ve telefon açık. 16 dakika boyunca bizim oteldeki rezervasyonumuzu onaylayamadı. Ve artık en sonlarda ben eşimle birlikte yürüyorum. Pasaport sırasına girdik. Dubai'li kafasında böyle şeyh kıyafetli memurların önünde sırada beklerken ben hala otelle rezervasyonumu konfirme ettirmeye çalışıyorum. Biz biraz strese girdik. Aynı zamanda memurlar bana kızdı. Artık telefonu kapatmalısınız çünkü pasaport sırasındasınız dediler. Ve ilk büyük sıkıntı buydu. Pasaport sırasından sonra ben bir daha aradım resepsiyonu. Bakın sizin yüzünüzden böyle böyle oldu. Arabam da gözükmüyor. Yani arabayı ayarlamışız. Araba da gözükmüyor. Bunu ben kağıda kaleme müdüre bakın ikinci büyük hatanız ayarladığımız transfer orada gözükmüyor. Bu bilgiyi verdim. Üçüncü büyük problem şuydu. Zaten güzel bir oda ayarlamışım. Bana resepsiyondaki kişi şu teklifi yaptı. Oda üst upgrade edelim. Şu an müthiş bir fırsat var. Oda çok daha güzel, çok daha iyi. Bunu kaçırmayın. Gecelikte fiyat farkı sadece 5000 lira dedi. Ciddi bir fark var ve buna karşılık bir insan ciddi bir iyileştirme ister. Ben zaten 4'te gelmişim. Bir erken giriş yapmak zorundayız. Ben bir gecelik bu odayı denemek için tutmak istiyorum. Bakalım gerçekten de bu 5000 liralık farka değer mi diye test etmek istedim. Bu odada bir gece kaldık. Daha sonra biz normal odamıza döndük ve şunu gördüm. Oda arasında hiçbir fark yok. Siz bana müthiş bir teklif diye 5000 liralık farktan bahsettiniz. İyi ki 5-6 gecelik tüm tatilimi buna göre ayarlamayıp bir gece denemişim. Lütfen bu konuda biraz dikkat edin. Bu konuda ciddi negatif geri dönüş alırsınız. Dördüncü büyük problem, odadaki televizyonun kumandası çalışmıyor. Bunu defalarca söyledik. 2 gün boyunca bir kumanda gelmedi. Eşimle bir Türk dizisi izleyecektik. Çok sevdiğimiz bir dizinin yeni bölümü yayınlanmıştı. O günkünü geçtim. Ertesi günkü programları bile biz izleyemedik.
Ve bu yüzden dördüncü büyük hatanız budur dedim. Zaten ben yazarken ve konuşurken göz teması yaptığımda bütün resepsiyonda bekleyen görevliler, müdür ciddi bir şekilde vücut dilleri daha tertipli olmaya başladı. Bana daha dikkatlerini vermeye başladılar. Daha saygılı olmaya başladılar. Ve müdür bana bu geri dönüşler için teşekkür etti. Konaklamam boyunca ekstra özen göstereceklerinin garantisini verdi. Daha özenli <laughs> bir hizmet gördüm. Bunu oda temizliğinden, kahvaltıda kahvemi getirene kadar, alakartta bekleyen aşçıya kadar tüm otelde bilinen biri olmuşuz. Ve müdür ondan sonra da geldi. Naci Bey, lütfen bu teklifimizi kabul edin, kırmayın. Çok güzel doneler, sayılarla birlikte tane tane anlattınız. Bu yüzden otelden havalimanına VIP transferinizi biz karşılamak istiyoruz. Dilerseniz bir jip, dilerseniz lüks bir sedan, ne dilerseniz o şekilde olacak. İçecekler, dilediğiniz bir menü olacak. Çünkü çok önemli bize geri dönüşler verdiniz dedi. Gerçekten hizmet sektöründe geri dönüş çok basit bir şekilde bunu müdüre söylemenizin bana ödüller kazandırdığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. 2020'de Çukurova Diş Hekimliğini birincilikle kazandım ve tıp puanı çekmiştim. Biraz zaman buldum. Bazı konular müfredattan çıktı. Birincilikle kazanmıştım Çukurova Diş Hekimliğini. Sınav sisteminin ezbere dayalı olması ve yavaş yavaş korona tedbirlerinin kalkmasıyla büyük bir gururla kazandığım Çukurova Diş Hekimliği'ne devam etmedim. İşlerime geri döndüm. Bir YouTube kanalı açtık. Güzel içeriklerimiz var. Ben içerikler içinde bir üniversite sınavına 45 yaşındaki birinin pratik, daha akılcı çözümlerle hem fazla zaman harcamadan hem gereksiz para harcamadan bu işin rahatlıkla yapılabileceğini göstermek istiyorum. Bu yüzden 2026'da da YKS'ye bir şans vereceğim. Ortağımla bir konuda konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ben bir an avukat olmadığımı düşünmeden o zaman bana vekalet ver, ben dava açacağım dedim. O da dedi sen avukat mısın, ben sana nasıl vekalet vereyim? <laughs> Ben de keşke olsaydım dedim. O da keşke olsaydın dedi. Kıvılcım buradan çıktı diyebilirim. Önemli olan kazanmak ve bir yandan da eğlenmek, içerik üretmek. Ben başkalarının da 40 yaşında üniversite sınavına hazırlanan olabilir. Ya da çocuğunun özel derslerini nasıl denk getireceğim, o bütçeyi nasıl ayarlayacağım diyenler olabilir. Birçok insanın bu video serisinden fayda sağlayacağına eminim. O yüzden bunları da çekmeye karar verdim. Hiç kimse mükemmel değil. Hepimiz kötü şeyler söyleriz, kötü şeyler yaparız. Birine hayal kırıklığı olur. Ya düşeriz ya ağlarız. Ama sonra bir an gelir ayağa kalkarız. Tekrar deneriz, öğreniriz, gelişiriz, büyürüz. Bütün bunlar olurken Allah bize tekrar bir şans verir, bir gün daha verir. Bize bugünden daha iyi olmak için yarını verir. Dünden daha iyi olmak için bugünü verir. O yüzden asıl önemli olanın pes etmemek olduğunu, öğrenmek olduğunu ve yolculukta olmak olduğunu gayet net anlarsınız.
Bu Çukurova rüzgarı durmaz önüme set. Harbiden İstanbul, nefes arası net. At üstünde denge, dağ yolundayız. Kararlı bir adam, geri dönüş yok bir.